Şu anda havuz 2 metre. Olimpik havuzda yüzüyor Nisan. Hadi kızım devam et. Aferin. Aferin, devam et. Devam et. İstediğin zaman tutarsın. Devam et. Aferin kızım sana. Harikasın. Şimdi gel, yüzerek gel. Aferin bebeğim. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin babasının kızı. Aferin sana. Aferin bebeğim. Gel. Çok güzel. Sen artık öğrendin yüzmeyi, biliyorsun ya. YouTube videosu olsun mu bu? Biraz uzun çekeyim mi? YouTube videosu olsun mu? Tamam. Hadi bir dal. Sok kafanı çıkar. Bir... Balık kız ya, balık kız ya. Suyun altından da çekeyim mi telefonla? Yok yok yok. O riske giremem. Kusura bakma. Su çekmiyor ama o riske giremem. Baba da yüzdü. Ben de bu kadar yüzdüm gördüğünüz gibi.
Ben izlemiştim. Çekiyor içine azıcık su.
Efendim?
Çekiyor içine azıcık su.
Evet, ne söylemek istiyorsun? Nasıl havuz günü? Bugün havuz günü yaptık kızımla. Metehan, Ezgi'nin oyun evinde. Biz havuzda. Değil mi kızım?
Hı hı. Çok zor, çok zevkli.
İstersen bir de küçük tarafa geç. Oraya atlarken de çekeyim seni.
Tamam.
Hadi bakalım. Orası da küçük diyoruz ama 1.20. Koş koş atla bakalım hadi. 1, 2, 3. Aferin sana. Hadi bir yüz de görelim. Orada bir yüz. Aferin kızım. Şurada bir kere daha yüz de görelim. Bir kere daha yüz böyle git gel de görelim.
Dalarak.
Dal bak, dalarak evet, harika olur. 1, 2, 3. Aferin kızım. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum.